Herkese merhaba arkadaşlar. Rina Roleplay'in takipçiler serisinin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız? İyisinizdir umarım arkadaşlar. Ben de iyiyim. Bugün yanımızda Kany Videos var. Ee, kendisi takipçi serisini kazanan şanslı kişimiz Kany Videos. Merhaba, hoş geldin Kany Videos. Alo.
Hoş buldum.
Heh, nasılsın?
Abi sen?
İyiyim ben de, sağ ol. Şimdi arkadaşlar e, hemen katılım şartlarını bir tekrardan okuyalım. Evet, e, kanalımda bulunan takipçiler serisinin tümüne like atıp tümüne yorum atmalısınız arkadaşlar. beş ya da altı tane var zaten. Ve kesinlikle kanala, kanala abone olun abi. Bu kadar basit. Kanala abone olmak zorunlu. Bütün e, takipçi serisine like atıp yorum atmak da zorunludur arkadaşlar. Ve mikrofonun olması zorunludur. Ve şundan da bahsedeyim yeni kurallardan. Arkadaşlar iki tane isteğiniz var. Sen de biliyorsun değil mi Kenny? İki tane isteğin var. Ya zaten duyuyorsun beni. İki tane isteğin var ve e, para isterken, yani mesela para istedin ya, para ile ilgili başka bir şey isteyemezsin. Anladın mı? Dediğimi anladın mı? Bu ne lan? Bende niye sarı ekran görünüyor?
Anladım.
Okey. Şimdi ismini söyle bize. Öncelikle ismin ne?
Yağız.
Hah, Yağız. Şimdi arkadaşlar Yağız kardeşimle beraber iki isteğini yerine getireceğim. Aldım onu buraya getirdim. Şimdi Yağız bin bakalım araca. Öncelikle muhabbet edelim seninle be.
Tamam.
Evet. Evet, kaç gün, gündür ya da yıldır oynuyorsun Rina'yı? Kaç aydı?
İki yıl oldu.
İki yıl oldu.
Evet.
Ciddi. E kaç levelsin sen?
Ama her zaman giremedim.
on iki. on iki levelsin.
Okul.
Hmm. Şimdi ben bak bir yıldır oynuyorum yaklaşık ve yirmi sekiz levelim çünkü A F K çok bıraktım. Farlarımızı açalım bu arada arkadaşlar.
Ya ben okul olduğu için giremiyorum.
Ha. Tabi tabi biliyorum, ben de oynadım zaten okullarda. A F K bırakıyordum ben sadece. Şu an korona var tabi, sabah akşam giriyorsun.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada şirketimiz hala aktif, gelmek isteyenler bana ulaşsın. Gördüğünüz gibi sağ altta ismim yazıyor. Burada da yazıyor. Boktaş'ın Nikovov yazıyor. yirmi sekiz yani gördüğünüz gibi. Zaten I D Bok yazdığın zaman bir tek ben çıkıyorum yirmi sekizde ben. Evet, bu arada birlik kurmayı düşünüyorum. Ee, tekrardan bir tamirhane birliği belki kurarım, belki kurmam. Duruma göre değişir arkadaşlar. Bu elegiyi de yani hala eskimedi bakın, biliyorsunuz zaten uzun zamandır bu elegiyi ben de. Şimdi bir ben bir kumara gireceğim ama hoppa, bizim Mustafa burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hop, Nikova ailesi burada. Evet, şimdi öncelikle bir para alalım. Bu arada şirketi göstereyim, gördüğünüz gibi bir M olmuş şirketimizde. bir M paramız var şirkette. Onu bir iki üç M yapacağım arkadaşlar. Şu aracı arkaya bırakayım ben bir ya. Çık oradan. Çık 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 çık.
Ha, şuraya bir park edeyim. Motor. Okey. Farları da kapatalım. Şimdi arkadaşlar bir para çekelim öncelikle. Arkadaşlar ben bir ilk öncelikle yirmi K'lık bir kumara gireceğim. Direkt on K atacağım. Batarsam batarım, batmazsam katlamış olurum zaten. yirmi K'mı çektim. Chat temizleme yazdım. Dur, chat temizle yazamadım. Evet yazdım. F yediye bastım. Evet açıldı ve on binler direkt gelmeye başladı. Şimdi girelim arkadaşlar bir on binlik, inşallah katlarız diye umuyorum. Evet, selamun aleyküm Rina Roleplay ailesi, herkes de burada. on bin zar. Ee, ben de on bin dolar yazayım. I D'm kaç? Aha bir K geldi. on bin dolar beş yüz yirmi üç. Hah geldi. Evet. Çevirdim. Çevirdim. Battım. Battım. Katladım, battım. Büyük ihtimalle tekrardan bat. Bak şu an kesinlikle batacağım. Battım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Geçmiş olsun. Evet, yirmi K gitti. Keşke e, kazandığım anda kap-, kapatsaydım. yirmi K vardı zaten. Paramız bitti bu arada arkadaşlar. Harbi diyorum, fakir kaldık gene. Şimdi ama ben gene katlamaya, yani katlamaya değil de kamyonculuk yapmaya başlayıp sonra katlamaya başlarım büyük ihtimal. Evet, şimdi Kenny, senin ilk isteğin ne? Bana söyle bakalım.
Para.
Para mı? Ne kadar istiyorsun?
Bilmiyorum abi, ne kadar verebilirsen.
Ne kadar istiyorsun?
Hiç param yok yani, o kadar.
Sen bana bir miktar ver. Ona göre vereceğim.
Yüz bin uygun mu?
yüz bin.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, ben sana şöyle bir şart koyacağım şimdi. Şirket kasasından vereceğim yüz K. yüz K çekeceğim, ne kadar gelirse sana vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Şirket. Şimdi arkadaşlar bakın, hem siz de görmüş olursunuz. Şirket kasasına giriyorum, kasadan çek diyorum. bir yan on yan yüz bir K on K yüz K. Bak çektim. Ne kadar verdi? seksen iki K verdi. Para ver yirmi seksen iki bin. Al bakalım. seksen iki bin dolarını sana verdim. Şirkette ne kadar kaldı? bir M otuz beş K. Evet, onun daha fazla yaparım zaten. Evet. İlk isteğimiz yüz bin doları gerçekleştirdik arkadaşlar. Ve ben de kumarda yirmi bin dolar battım. Çok iyi yani. Son paramızdı lan o yirmi bin dolar. A T M'de gerçekten para yok yani. Bitti, tamamen bitti para arkadaşlar. Bu kadar ciddi ciddi diyorum yani. A T M'de para kalmadı şu anda. Yapmak isteyenler, bağış yapmak isteyenler elli üç doksan iki A T M hesabını yapsın arkadaşlar. Evet, ikinci isteğimiz Kenny, ne istiyorsun?
Sonra isterim ya, bir video ilerlesin biraz.
Video zaten her zaman ilerliyor, merak etme. Her zaman yani ilerlemekte. Her türlü. İkinci isteğini bana söylesen.
Vallahi biraz düşüneyim.
Oo, bu sultanın bu rengi birazcık yakışmış ha. Baksanız arkadaşlar, yeşil bu arada. Yeni fark ettim. Parladı böyle. Bir anda böyle parladı bir de. Gerçekten yeşil rengi güzel yapmışlar ya. Parlak bir yeşil yapmışlar. Kilit yazalım. Gel bakalım, gidiyoruz. Kilit yazmaya gerek yok mu zaten? Aha, motorun çalışması iki saat sürecek şimdi bunun. Hadi bakalım.
En sevmediğim şey arkadaşlar, bunda kilometresini sıfırlamadık ya. O da var değil mi? Bu arada arkadaşlar Y T U G referans kodumuz slash O C market yazarak refer-, referans belirleden bizi belirleyebilirsiniz. Onu unutmayın, referans belirle yazmayı arkadaşlar. Evet şimdi bir pizzacıya gidelim. Sana çok güzel bir şey yaptıracağım. Ama hapis yiyebilirsin. Yapacağım mı bunu?
Ee, bilmiyorum ki.
<laughs> Sen şimdi tamam I C'den gideceksin, tamam mı?
Ne diyeceğine bağlı abi, yapayım ya.
Bu da benden sen yani benim isteğim. Gideceksin. Ya işte alın işte. Yani bunlardan yani nefret ediyorum böyle insanlardan. Geliyor pit atıyor bilerek. YouTuber tagını görüyor ya, geliyor pit atıyor. Her neyse şimdi senden pizzacı önüne gidip, tamam mı? Pizzacı önüne gidip soyunmanı isteyeceğim. iki saniye ya da üç saniye orada soyunuk kalacağım.
Ne kadar?
Tamam, iki üç saniye. Ben sana sayacağım. Tamam mı?
Tamam tamam.
<laughs> Evet, benim de isteğim bu arkadaşlar. Artık benim de isteğim olacak ama böyle para falan değil tabii ki de. Arabaya falan filan değil. Benim isteklerim böyle.
Full mü soyunayım? Her şey yapayım.
Evet evet slash soyun yazacaksın tamamen. Tamam mı? İn bakalım şimdi burada. Evet, kimse de yok mu zaten? En slash soyun yaz, üç saniye sayacağım ben sana. Sonra geri soyun yaz diyeceğim tekrardan. Yani giyineceksin. Soyun abicim. Evet, bir <laughs> iki üç. Tamam, giyin giyin giyin. <laughs> Bak küçücük çocuk hemen istiyor. Tamam evet. Benim de isteğim buydu abi. Çok güzel. Aferin lan sana. Helal olsun valla. Oo, buraya ne olmuş ya böyle?
Garaj diyorlardı ama en son. Arkada bir birlik var.
Burası.
Senin em, elegi açtığın birlik var ya orada.
Heh. Eli açtım birlik. Bakalım abi.
Ha, hani elegiler diziliydi.
Ha, buraya mı gelmiş onlar?
O evet buraya gelmiş.
Ha doğru. Aynen, evet evet evet.
Oradaydı.
Arkadaşlar buraya taksici açmak çok kötü bir şey. Bir de bir sürü adam taksi almış. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Burası taksicilik yeri değil ki.
Zaten birlik sıralamasındalar.
Efendim?
Birlik sıralamasında adamlar.
Hadi canım, kaçıncı sırada lan?
üç mü dört diye gördüm en son.
Birlikler. Taksi kompany mi? Ne bu? üç ile dört.
Evet evet o.
Ya göremem burada taksi kompany diye bir şey yazmıyor yani öyle bir şey.
O zaman çıkan olmuş. Geçen üçüncü dördüncüydü.
Motorcycle Group diyor. Crash Mafia diyor. Hospital. Yok yani öyle bir şey yok abi. Aleykümselam Tommy Barnes. Sana buradan selamımı yolluyorum. Bu arada ben garaj açacağım arkadaşlar. Yani garaj derken şöyle bir garaj. Tamirhane açmayı düşünüyorum. Rol sadece. Rol olarak çevireceğiz. Yani şu an tamirhane sistemi diye bir şey yok. Belki yaparlar tabii ki de. Yapması aslında çok iyi olur aslında da. Hoppa dur babacım, yavaş yavaş. Şurası var ya, çok güzel bir yer burası ha. Ronnie Darkon, Rennie Darko. Ronnie, Ronnie pardon. Lan tamam. Al, alın abi, alın size korna, alın alın.
Bu ne abi ya? Herkes geliyor. Bir şey yazıyor mu slash B'den falan?
Yok şiş falan diyor. Hakan abiye selamlar, çatışmaya devam.
Hakan abi selamlar. Adam işte bunlar. Adamsınız. Sizleri seviyorum. Videodayız abicim. Size selam yolluyorum ha ikinize de. Hoppa, yavaş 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 yavaş. Oh. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor abi ya? Bu ne?
Ne oldu be?
Gidin başımdan ya. Durun bir, bir video çekeceğiz, çektirmiyorlar yeminle ya. Yapmayın, gözünüzü seveyim arkadaşlar. P M atın olmadı ya. P M'm kapalı oluyor gerçi genellikle de. Bu arada
Bir de şansa videoda oluyor yani. Önceden olmuyor.
ee, ikinci isteğin var mı şu anda? Geldi mi arkadaş silah milah? Ben o, yani sana tavsiyem silah aslında da. Ha?
Koyacak bir aracım yok.
Ne?
Koyacak bir aracım yok.
Koyacak bir aracın yok mu? Yani araç istiyorsun.
Olabilir.
<laughs> Sen ne çakal adamsın diyeceğim de bak şimdi. Ben de araçlarımı yazıyorum bak, gerçekten diyorum. Evlerimi geç. Bir tane aracım var, o da Elegy ve Road Train var. Sende Road Train vardır zaten.
Biliyorum abi. Beraberiz yani, biliyorum seni.
Aracın, aracım yok yani. Elegim var, onu da zaten Elegi'yi vermiyorum. Bir kere verdim, sonra tekrardan satın almak zorunda kaldım. Araç yerine silah alalım sana o zaman. Ne diyorsun?
Silah aslında istemiyorum. Başka bir şey diyebilirim.
Ne istiyorsun?
Ne olabilir?
Arkadaşlar bu arada bazen ben size böyle tavsiyeler veriyorum.
Bir biraz daha müsaade verebiliyor musun?
Efendim?
Biraz daha müsaade verebiliyor musun?
Tamam tamam canım benim, sıkıntı yok. Zaten sohbet ediyoruz burada. Takibi kesti mi bunlar? Yok, geliyor hala <laughs> arkadan. Harbiden geliyorlar yani. Henry ve Işık'tan. Arkadaşlar burada da çok güzel roller dönebilir aslında, biliyor musunuz? Burası Dilmore ya da Blueberry miydi? Dilmore burası aynen. Dilmore kasabası burası. Altta yazıyor mu zaten?
Ha, buradan sen elegili almaya geldim ya, buradan aldım.
Ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın, güzel rol çevirmeniz yani arkadaşlar artık rol yapmaya başlayın diyeyim bu arada. Rol yapın yani, çoğunuz rol yapmıyor burada beni takip eden. Arkadaşlar gidin rol yapın azıcık, tamirhane rolü olsun falan filan, farklı farklı yani neyden zevk alıyorsunuz gidin onu yapın abi. Burası da mesela, burada benim evim vardı bir tane çok zamanında.
Aynen, burada birlik var bir tane.
E, evet burası Ahmet D B'nin birliği. Onun birlikteydim de ben zaten eskiden.
Yok, Ahmet Debi değil, B M M diye birini.
D M M mi? Allah Allah.
Street Margı.
Burada Ahmet D B'nin birliği vardı mesela bak.
Street Margı. Burası Kartı.
Tamam işte.
Eski. Ben de buradaydım.
Ben N C atmadan önce buradaydım falan. Bir sürü birliğe girdim ben ya.
Bir haftalık tatilde ben buradaydım.
Allah Allah. C J ise... Aa, C J görüyor musun sen burada? Ha?
Hayır.
Şu an solumda C J var benim.
Hayır görmüyor.
Her neyse arkadaşlar, o zaman ikinci isteği ben sana silah olarak veriyorum. Tamam mı? Bu videonun da burada sonuna gelelim, uzamasın, tamam mı? Silah istiyorsun, tamam mı? Silah yani istemiyorsun gerçi, baş, isteyeceğim bir şey yok aklımda ama silah veriyorum, tamam mı?
Aynen aynen. Aynen aynen o kaldı.
Tamam arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın abi.
Bağış yapın.
Sizleri seviyorum.
Bankaya.
Bağış yapmayı da unutmayın. Evet. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.